Bugün sizinle beraber zombi atak oynuyoruz. Zombilere karşı savaşıyoruz. Ölünce şuraya şu kırmızıya basınca da zombi olabiliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Ben bu oyunu daha önce kasmıştım biraz. Şuradan geçelim fast zombi olarak. Heh, insan o yaptı tam. Kaç levelim bir bakayım. Kaçıncı? Heh, tamam. Bu silah çok iyi mi? on iki bin lira biriktirmeye çalışacağız bu videoda. Bunun devamını istiyorsanız bu videoya iki like gelirse devamını çekeceğim. üç like gelirse ise Çınar'a devamını çekeceğim. Bir de yanımda Çınar oyun olacak. Şuradaki zombi bende. Gel zombi kardeşim. Orada saklanma sen ya. Ben ışıklı kılıcımla seni patlatırım. Ya ölmem sana da yani. Heh, kılıç atarım. Affet beni. Bir tanem affet beni. Ama bunu yapayım zombi kardeşim. Koca kanat dalınmaz. Böyle delilik yapılmaz. C sıfır bir gana. Arkadaşlar daha çok uzun zamandır video çekemedim diye yarın G L aldım diye video açacağım. Onun kanal onu da kaçırmayın. Hadi devam edelim. Burada biri var mı? Burası neresi? Atlıyorum. Ha, atlamıyormuşuz. Düşüyor sandım. Ya bu mor zombiler bana bir şey yapamaz. Arkadaşlar oyunu anlamayanlar varsa bir daha e, yoruma yazsınlar. Bir dahaki bölümünde an, an, daha iyi anlatmaya çalışırım. Bunu gel bakalım. Gitti. Tamam. Canım az, çok az da ya. Arkamdan pet geliyor, tamam. İçin bende olanları göstereyim şurada. Shop açılsın. Inventory. Gunlardan Uzi'yi kullanmıyorum. Yok. Maç aynı günü. Sonra buradan en bunu. Zombilerden bunu. Pet olarak da beş binlik bir pet aldım. Hı, tamam. Şimdi şurada Sangrene diye bir şey var. Bu, bu bomba. Oyun bir şeyler bırakıyor işe yarasın diye. Ya ben gidiyorum ya, korkmuyorum. Zombi gel ya, ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın abine? Zombi ne yapıyorsun zombi? Ya bu kadar kişi de dalınmaz ama. Ya bu kadar da kasıyor ya. Tamam, silah kullanalım. Tüh tüh tüh.
Hı. Gebereceksin zombi kardeşim. Ya nasıl hile bu ya? Bu kadar kötü mü? Şimdi devam. Bana yetişene kadar siz ölürsünüz kardeş. Zombiler. Tanksın da noob, noob gibisin. Bir noob zombiden farkın yok. Şuraya atsam ne olur? Benim kılıcım var deliler. Kılıçla hepinizi keserim ama. Ya canım azaldı. Arkadan zombi çıkacak. Kaçayım. Ölmek istemiyorum ya. Zombiliği. Zombilik çok kötü. Tamam aldık. İlla benim mermimi mi yemek istiyorsunuz? At. At. Ya bir kaçmayın ya. Kardeş kaçma kaçma. Dalma adama. Adama yazık. Yazık dedim. Zombi dinlemiyor musunuz siz beni? Sıraya geçti. Sıra sende, al. Paraya bayram parası bu. Bayramda para almadınız mı siz? Zombiler paranızı alın bakalım. Sıra sende. Hepinize sıra gelecek. Sabırlı olun. Ama bana da geldi. Bana da geldi. Sıra bana geldi. Ama arkadaşlar şimdi şurada zombiliği de göstereyim. Zombilikte böyle zombi oluyoruz. Adamları, insanları öldürmeye çalışıyoruz. Orada, bak orada yalnız kalmış. Yazık. Yazık günahmışmış. Gel bakalım. Hızlı zombi geliyor. Tamam doğduk yine de. Kılıç çok iyi değil ya silah. Bakalım kaç dakikasındayız videonun, şu an beş dakikasındayız. Arkamdan biri mi geliyor? Tamam. Gelmiyor. Seninle dövüşürüm ya ben burada. Kılıçla kafanı kopartırım ya. Canım az, eşit canla başladık. Ya ya nasıl? Ya buradan geçiyor. Tam şuradan. Zombiliğe gösteremedim çok ya. Oyunun ilk karakterini sıkıştırdık araya. Patlatın şunu, zombi yapın ya. Ya zombi oyunun en nooblarına ihtiyacımız yok. Dövün. Kaçma buraya gel lan. Gel mal. Kaçıyor. Yani bu kaçıyor ya ama kaçamaz. Vay, tüh gitmiş. Arkada kız var. Kıza gıcık oldum adamı.
Oyunun ilk karakterisin. Zombi. Zombi olman gerek senin hayatında. Öldün sen, öldün. Öleceksin sen ya. Neden uğraşıyorsun hayatta? Bu kadar uğraşma. Ne gerek var? Arada sıkıştın işte, öldün. Bizi vuramazsın sen salak. Tam patlat, patlattı kız. Zombi nasıl gitti adam ya? Adamı zombiyken öldürdüm bilmiyor adam. Level iki yüz otuz dokuzum bu arada. Bunu daha önce oynamıştım. Hatta daha önce videosunu çekmeyi denemiştim de işte yine yapıp çekiyor. Nasıl ya, buraya basınca zombi mi oluyoruz? Ya zombi cry baby. Fenasın kardeşim. Şimdi şurada ıı, patlatacaktım tam ya. Grenade. Şunu önüme bir şey çıkarsa fena olur. Patlama efekti çok güzel. Şunu kullanayım. Yok zombi, buradan geçmek için para ücreti ödemen gerek. Tamam, can borcu. Bu da can borcun vardı, ne yapayım? Herkesin can borcunu ödemeden kaçanlar var. Burada can borcunu ödememiş koşanlar var. Can borcunu bu kadar kişi ödememiş, sırada beklemeyin. Ya kıçınızı tekmeleyelim. Bak zombi kardeşim. Bak anlaşırız. Hatta biz seni kötü yaparız. Bu halinle olsa. Olsa olsa bu halinle ölürsün sen. Hayatta kalma ihtimali mi var zombi kardeşim? Zombiye dönüşenlere yazık. Çünkü bay bay. Ha, mavi patlıyor bu da. Heh, gösterecek daha çok şey var. Bu Enraget zombi beni öldüremez. Ordu öldüremez. Zombi, zombiler gelin. Ya araya da sıkıştım diye hemen de dalma. Gelmeyin ay, direkler çıkmasın önüme ya. Ha, buradan geçerim. Ya ne alaka, bu kadar kişi öldüremediniz mi? Ya boşuna saldırdınız ya. Herkes bana daldı. Önüme dilek, direkler çıktı da çok güçlüyüm ben. Benim kara... Bendeki silah sizi yener. Oyunun ilk karakteri olsam bile siz beni yenemezsiniz. Çünkü yetişmeniz gerek.
Ah, boşuna gitti işte. Ya zombi bey, buradan geçmek için can borcunuzu ödeyin. Zombiler. Ya biri mi geliyor buradan? Aa, adama bak. Hadi bana yetişin. Yetişin. Kıçınızdan yem. Ya silah yiyor bunlar ya. Silah yenilmez ya. Hadi devam edelim şurada oynamaya. Ya direkt direkt zombi, direkt de zombi yaptın, aferin. Sıra bende gelemez. Sıra bana gelmiyor. Çünkü yakalayamıyoruz. Şöyle ateş. Biri patlamış. Bir mermimi yedi ama. De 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 Sand Monster. Ya canavar, bana niye geliyorsun? Sen sen üzgün mü canavar? Üzülme canavarım. Ben yanıyorum, kıçım yanıyor da. Sen sen de gidiyorsun. Şu, şunu atalım bakalım. Aa, bu kırmızı oldu bunda. Bunda da mavi. Aa, tam atalım. Farklı farklı ya. Neyse. Onu size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Şurada bir zombi var mı? Zombi. Alev yan yanıyor ya. Ya bu kadar iki kişi birden araya alınmaz ama zombisiniz siz. Ben silahlı adamım. Bir kılıcım da var ama. Bir benim peşimi bırakın. Ya zombiler. Bak kaşınmayın. Neyse şu adamın peşine takılsınlar. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha çok video için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.